Merhaba arkadaşlar. Bugünkü soru cevap yayınımıza hoş geldiniz. Sorusu olan arkadaşlar canlı sohbet bölümüne hemen yazabilirler. Ben gene klasik olarak endeksten ve majör paritelerden başlıyorum. Dolar endeksinde beklediğimiz hareket e, buradan kırmazsa eğer tekrardan yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz diyorduk. Ancak yeni bir dip seviye oluşturdu. Buradaki yeni dip seviyeden sonra tekrardan yükselen üçgen formasyonu oluşturuyor. Şu an itibariyle dört saatlik grafikteyiz. E, H bir ile gösterdiğimiz, yani şuradaki e, bir saatlik grafiği açtığımda da daha net göreceksiniz. E, buradaki hareket eğer kırılırsa, turkuaz renkli eğik destek çizgimiz kırılırsa gördüğünüz gibi okla çizdiğimiz bölgeye kadar bir düşüş görülebilir. Burada güçlü bir destek bölgesi var arkadaşlar. Hem butterfly formasyonumuz var doksan iki nokta iki yüz yirmi beş seviyesinde, hem harmonik bat formasyonumuz var doksan iki nokta yüz beş seviyesinde. Yani bu aralıktan itibaren tekrardan yukarı yönlü bir hareket beklenebilir. Ee, dört saatlik grafiği bu şekilde yorumlayabiliriz. Saatlik grafiğe baktığımızda burada yükselen üçgen daha net görülüyor. Az önce de dediğimiz gibi turkuaz renkli eğik destek çizgimiz kırılır ve altında mum kapanışı yaparsa aşağı yönlü harmonik butterfly ve bat formasyonlarının olduğu, oluştuğu D bölgeleri, D, D seviyelerinin oluşturduğu bölgeye kadar düşüş görebiliriz. Bu da zaten dolar endeksinin düşüşüyle birlikte, e, dolar bazlı paritelerdeki hareketi etkiler. Şimdi dört saatlik Euro U S D paritesine baktığımızda da gene harmonik butterfly ve bat formasyonu var arkadaşlar. Büyük resimde e, son gördüğü zirveden itibaren aldığımızda harmonik bat formasyonu var. Seviyesi bir on dokuz altı yüz otuz beş. E, aynı zamanda butterfly son impulsif hareketten aldığımızda da bir butterfly formasyonumuz var. Buradaki butterfly formasyonu da bir on dokuz dört yüz yirmi bir. E, ve şu şekilde bir bayrak formasyonu da oluşturuyor gördüğünüz gibi. Burada yeni bir itki hareketi yapmış, yani impulsif hareket yapmış. Şu an itibariyle düzeltme hareketini yapıyor arkadaşlar. Ee, buradaki hareketle birlikte bayrak formasyonu kırılır, üstünde mum kapanışı yaparsa bir on dokuz dört yüz yirmi bir ile e, bir on dokuz altı yüz otuz beş seviyelerine kadar yükseliş gözlemlenebilir. E, buradaki kırılım hacimli beklenmesi gerekiyor. Hacimli bir kırılım ile üstünde mum kapanışı beklememiz gerekiyor. dört saatlik grafiğimiz bu şekilde görünüyor. Saatlik grafiği aldığımızda e, bayrak formasyonu ile ilgili gördüğünüz gibi aslında son impulsif hareketimiz, e, yukarıda bir form, e, bir kuralı, aşağıda bir iki ve aşağıda tekrardan bir iki beklememiz gerekiyor. Yani buradaki bayrak formasyonu oluştu demek için aşağıdaki destek çizgisinin bir daha test edilmesi gerekiyor. Ee, burada şu şekilde bir hareket beklenebilir. Gene hemen çiziyorum. Böyle bir yani yukarı kırılım gerçekleşirse bu sefer de simetrik üçgen ya da flama dediğimiz formasyon ile yukarı hareket beklenebilir. Hedefler gene aynı olur. Bizim için kritik seviye bir on sekiz altı yüz elli seviyesinin kırılıp üstünde mum kapanışı yapması. Gördüğünüz gibi burada zaten alarmlarımız kurulu bir şekilde bekliyoruz. Aşağıda ise dediğim gibi şuradaki destek çizgisi önemli. bir on yedi yedi yüz seviyeleri. Bakın burada aynı zamanda bir talep bölgesi de var. Hemen gösteriyorum. Şurada bir talep bölgesi de var. bir on yedi yedi yüz seviyeleri bizim için destek olarak çalışır. Burası aşağı yönlü sert kırılırsa tekrardan orta vadede düşüş trendi başladı deriz. Ee, buradaki bayrak formasyonunun alt destek çizgisi bu. Ee, sert kırılımla birlikte bir on yedi yedi yüz desteğinin sert kırılımı ile birlikte bir on altı dokuz yüz seviyelerine kadar düşüş gözlemlenebilir. G B P U S D'ye bakalım hemen. G B P U S D'de de son, e, hareketimizi gördüğünüz gibi impulsif hareketimiz saatlikte bu şekilde. dört saatlikte de aynı impulsif hareketimizi görüyoruz. Yani yeni bir, e, trende yön veren hareket. Burada gene turkuaz renkli eğik direncimizin kırılması ile birlikte bir otuz iki altı yüz kırk beş ve bir otuz üç sekiz yüz altmış iki seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. E, A B D seçimlerine kadar çok volatil bir piyasa görebiliriz arkadaşlar. Dolar paritelerinde, e, büyük hareketlilik görülebilir. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Burada da bir otuz sekiz yüz elli seviyesinin kırılıp üstünde mum kapanışı yapmasıyla bir otuz iki altı yüz kırk beş ve bir otuz üç sekiz yüz altmış iki seviyeleri beklenebilir. Aşağı yönlü bir harekette ise bir yirmi dokuz yüz seviyesinin kapan-, e, altında mum kapanışı gerekiyor. Bakın burada belirttiğimiz gibi buradaki seviyenin altında mum kapanışı yaparsa orta vadede tekrardan düşüş trendine girdi diyebiliriz. U S D Swiss bakıyoruz. U S D Swiss'te dört saatlik grafiğimizde bir şöyle bir trend çizersek burada bir obo formasyonu vardı. Obo formasyonun kırılması ile birlikte boyun çizgisiyle bir, boyun çizgisinin kırılmasıyla birlikte şuradaki H yüksekliği kadar aşağı yönlü bir hareket beklenebilir. Şu anki harekette tekrardan boyun çizgisinin testi yapılıyor olabilir arkadaşlar. Yani yukarı yönlü bir hareket gerçekleşirse Şöyle çizelim. Burada zaten dört saatlik turuncu eğik direnç çizgimiz de zaten aynı bölgeye geliyor. Burada yukarı yönlü şuraya kadar gelip tekrardan aşağı, yani buraya bir pullback yapıp aşağı yönlü hareket gözlemlenebilir. Bizim için kritik seviye sıfır doksan üç yüz sekiz seviyesinin aşağı yönlü kırılımı. Eğer yukarı tekrardan yükseliş trendi başlaması, e, başladı diyebilmemiz içinse sıfır doksan bir altı yüz seviyesinin üstünde de bir mum kapanışı yapmamız, yapması gerekiyor. O yüzden dört saatlik eğik direnç çizgimiz burada çok önemli arkadaşlar. E, bunu da belirttik ve burada alarmımızı kurduk. Yani destek ve direnç seviyelerimiz bu şekilde. U S D Japon yenine bakarsak, U S D Japon yeninde dört saatlikte harmonik dip grab formasyonumuz var. Trendimizi şu şekilde çizeriz. Son impulsif hareketten aldığımızda şu şekilde bir harmonik dip grab formasyonunu görüyoruz. Şimdi buradaki hareket gördüğünüz gibi bizim için fiyatın saygı duyduğu bir seviyede, burada destek olarak çalışmıştı. Şurada tepki vermiş, burada biraz oyalanmış tepki vermiş. Ee, burası destekti. İkiden fazla e, tepki verdiği için de güçlü destekti. Sert kırılımla birlikte ilk testini yaptı. Ve dün buradan tepkisini alarak tekrardan satış yönünde baskı oluşturdu gördüğünüz gibi. Aynı zamanda saatlikte de son impulsif hareketimiz buydu ve düşen trendde yükselen takoz formasyonu yaptı arkadaşlar. Saatlik grafiği açınca şimdi göreceksiniz. Ee, bununla birlikte şu şekilde aş- aşağı yönlü bir satış baskısı gelebilir ve yüz üç nokta yedi yüz doksan seviyelerine kadar düşüş gözlemlenebilir. Ama bizim için harmonik dip grab formasyonunun yüz dört nokta iki yüz on sekiz seviyesinde bir destek seviyemiz var. E, buraya gelirse burada tekrardan alım yönünde baskı oluşturabilir. Yükseliş trendine girdi diyebilmemiz için yüz beş nokta yedi yüz kırk seviyesinin üstünde mum kapanışı yapması gerekiyor orta vadede. Kısa vadede ise ilk etapta yüz beş nokta yüzün üstünde bir mum kapanışı yapması yükselişin başlayabileceğini bize gösteriyor. Destek seviyelerini söyledik. Sorulara geçelim. Nasdaq varmış. Evet. Baş belası Nasdaq, hemen açalım. Şimdi burada e, harmonik bat formasyonumuz vardı. Yayınlarımızda belirtmiştik ve noktasal olarak tepki aldığını söylemiştik. dört saatlik grafikte bakıyoruz arkadaşlar. dört saatlik grafikte tekrardan düşüş yaptıktan sonra gene eğik destek çizgimizin kırılımıyla birlikte bakın burada da bir ending channel formasyonu vardı. Yalnız dün akşamki sert düşüşle birlikte buradaki formasyon bozuldu. Tekrardan içine girdi ancak buradaki formasyonu saatlik grafikte açtığımda kaldırmamız gerekiyor. Yükseliş trendine girdi diyebilmemiz için on bir bin sekiz yüz altı seviyesinin üstünde bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor ilk etapta. Eğer on iki bin otuz beş seviyesinin üstünde de mum kapanışı görürsek orta vadede yükseliş trendine tekrardan girdi diyebiliriz. Ama bizim için Şu an itibariyle son destek bölgesi, bakın aynı zamanda fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir bölge. Burası sürekli destek olarak çalışmış. Daha önce direnç olarak çalışmış. Buralarda te- tekrar tepki vermiş. Bura, bu bölgede oyalanmış. Yani bizim için bundan sonraki destek bölgesi on bir bin iki yüz on beş ile on bir bin üç yüz seviyesi arasında arkadaşlar. Buraya kadar düşerse e, alım yönünde işleme dahil olunabilir. E, saatlik grafiği aldığımızda şuradaki formasyonu siliyorum. Zaten daha önceki yayınlarımızda belirttiğimiz, bakın buradaki kırmızı bölge kırılır, altında mum kapanışı yaparsa buraya kadar düşer tarzında bir analizimiz varmış. Bu da gerçekleşmiş. Ee, dediğimiz gibi destek bizim için on bir bin üç yüz ve on bir bin iki yüz iki yüz elli seviyeleri arasında eğer düşüş gerçekleşirse alım yönünde işleme dahil olunabilir. Direnç seviyelerini de söyledik. on bir bin sekiz yüz altı, on iki bin otuz beş seviyeleri. DAX istenmiş. DAX'ta da hemen tarih söyleyelim arkadaşlar. Geriye dönük bakabilirsiniz. Ee, ayın on altısında yaptığımız bir analiz vardı ve canlı yayında bunu hep birlikte yapmıştık. Ee, fiyat hareketi hemen hemen şuralardaydı. Sert düşüşten sonra ve burasının sol omuz, burasının baş ve buralarda bir sağ omuz oluşturup tekrardan düşüş yönünde bir işlem olabileceğini söylemiştik. Nitekim bakın sol omuz, baş ve sağ omuz oldu. Daha sonra kırılım gerçekleşti. Sert kırılımla devam etti. Şu bölgelerde bir satış pozisyonu aranabilirdi arkadaşlar. Stop seviyemizin de on üç bin olacağını düşünerek. Yani buradaki fitilin üstünde bir mum kapanışı stop seviyesi. Ve bu formasyonun hedefi, birinci hedefi on iki bin iki yüz yedi idi. İkinci hedefi de on iki bin on seviyeleri. Birinci hedefini aldı satış yönünde, ikinci hedefini hala on iki bin on seviyelerinde bekliyoruz arkadaşlar. Ee, buraya geldikten sonra fiyat hareketi biraz oyalanıp tekrardan dönüş formasyonu oluşturursa alım yönünde pozisyon alınabilir. Bakın bu ikinci hedef aldıktan hemen sonra alım yönünde bir işleme dahil olun demiyorum. Mutlaka buralarda bir dönüş formasyonu olması gerekiyor. Çift dip olabilir, e, alçalan takoz olabilir, e, dönüş formasyonu veya tobo olabilir. Mutlaka burada bir dönüş formasyonu, bu bölgede bir dönüş formasyonu beklemeliyiz. Tekrardan yükseliş için on iki bin yedi yüz elli seviyesinin üstünde mum kapanışı yapması gerekiyor. Yani bizim hareketimiz burada şöyle bir, bakın burası bir bölge oldu artık. Buradaki bölgeye tekrardan gelip Çünkü burası destek olarak çalışıyordu. Artık direnç olacak. Buradaki bölgeye tekrardan gelip düşüş devam edebilir on bir bin yedi yüz seviyelerine kadar. O yüzden bizim önceliğimiz on iki bin üç yüz elli seviyesinin üstünde. Yani buradaki turuncu bölgenin üstünde bir mum kapanışı görmemiz on iki bin beş yüz seviyelerinde. Daha sonra on iki bin yedi yüz elli seviyelerinin üstünde bir mum kapanışı görmemiz gerekiyor. Ee, ki yükseliş trendi tekrardan başladı diyebilelim. Şu an için düşüş trendi devam ediyor. Onsa bakalım hemen. Şunu dört saatlik grafiğimizde bir harmonik bet vardı. Bet formasyonu oluştuğu bölgede bir de arz bölgesi vardı. Yalnız bu seviyeye kadar gelmedi. Fiyat hareketi burada çok oyalandı. Benim için buradaki bet formasyonu aslında hala geçerli olmasına rağmen kural bakımından başarı oranı düşük olduğu için ben buraya bet formasyonu çizili dursa da burada satım yönünde işleme dahil olmam. Önceliğim burada bir obo formasyonu var. Saatlik grafikte onun kırılıp altında mum kapanışı yapmasıyla satış yönünde işleme dahil olmak. Saatliğe geldiğimde hemen onu da çizelim. Bakın sol omuz, baş, sağ omuz, burası bir boyun çizgisiydi. Burada kırıldı. Ancak çok böyle hacimli aşağıda bir mum kapanışı yapmadı. Şu an itibariyle tekrardan bir yükseliş gerçekleşti. Şu an itibariyle şöyle bir yatay trenddeyiz. Burası bir alçalan üçgen arkadaşlar. Buradaki alçalan üçgen aşağı yönlü kırılırsa, gene aynı şekilde boyun çizgisi aşağı yönlü kırılırsa buranın H yüksekliği kadar aşağı bekleyebiliriz. Bizim için buradaki hedefimiz kırılımla birlikte, yani kırılım için söyleyelim, seviyeyi söyleyelim. bin sekiz yüz doksanın altında mum kapanışı ile birlikte hedefimiz bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz elli yedi seviyeleri olur. Yukarıdaki direnç seviyelerimiz ise bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz on yedi seviyesi arkadaşlar. bin dokuz yüz on yedi seviyesi çok kritik. Fiyat hareketimiz sürekli bu bölgeden tepki görüyor. Eğer bu bölge yukarı yönlü hacimli kırılır ve üstünde kapanış yaparsa bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. B T C bakalım hemen Samet Bey. B T C'de ilk önce aslında bir B T C dominanstan bahsedelim.
E, kripto ile ilgilenenler dominansın e, neye yaradığını bilirler. Şu şekilde günlük baktığımızda bizim burada bir harmonik Gartley formasyonumuz vardı. Potansiyel geri dönüş bölgesi diye çok önceden biz burayı işaretlemiştik ve buradan geri dönüş yaşadı. Şimdi burada birinci hedefimiz B T C dominans bakıyoruz. altmış dört nokta otuz beş ve altmış yedi nokta altmış beş, yani B T C'nin e, burada değer kazanabileceğini, buradaki analizle birlikte değer kazanabileceğini zaten biz çok önceden analizimizle e, belirtmiştik ve hedeflerimize doğru gidiyor. altmış dört nokta otuz beşe geldikten sonra bir düzeltme hareketi görebiliriz aşağı yönlü. Bu da B T C'deki e, düzeltme hareketiyle aynı oranda olur. E, ikinci hedefe gelmeden önce altmış altı seviyelerinde günlük bir direnç seviyesi var. Buradaki seviye kırılırsa yetmiş ve daha sonra yetmiş iki seviyesine kadar yükseliş görebiliriz. Bu da B T C'nin e, artışı yönünde yorumlanabilir. B T C dominansın değer kazanması. Şu an itibariyle e, günlükteyiz. dört saatlik grafiğe baktığımızda e, burada hemen analizimizi de yapalım. Son impulsif hareketten sonra bir ending channel formasyonu var. Yalnız buradaki ending channel formasyonu hiçbir şekilde satışa girilebilecek bir formasyon değil. Çünkü hacimli yükseliş var. Ancak aşağı yönlü on iki bin yedi yüz elli seviyesi aşağı kırılır ve altında mum kapanışı yaparsa on iki bin yüz seviyelerine kadar düşüş görebiliriz. Burada bir aynı bölgede bakın şurada noktasal olarak bir harmonik crab formasyonu var. Şöyle hemen yayında çizelim. Burada bir harmonik crab formasyonu var. Eğer dediğim gibi ending channel formasyonumuzda on iki bin yedi yüz elli seviyesi aşağı yönlü kırılır ve altında mum kapanışı yaparsa bizim buradaki crab formasyonu da satış yönünde işlemi bizim için doğrulayacağı ve hedeflerimizi de hemen söyleyeceğim. Hedeflerimiz de burada on iki bin iki yüz on, daha sonra on bir bin dört yüz yirmi olacak. Ancak B T C temel tarafta da e, sürekli yükseleceği e, tarzda haberler geliyor. En son PayPal'ın e, B T C ve altcoin ile ödeme kabul etmesi e, temel anlamda da B T C'yi destekliyor. Yani bu yönde satış tarafında işlemde olacağımıza benim buradaki beklentim bu bölgenin tekrardan testiyle birlikte, yani on iki bin dolar seviyelerinin tekrardan testiyle birlikte alım yönünde işleme dahil olmak.
Şu bölgelerin testi, hemen bu bölgeyi de bir çizelim. Şu bölge tekrardan test edilirse fiyat hareketimizin saygı duyduğu bölge, burada bir destek görüp alım yönünde işleme dahil olunabilir. Şu şekilde bir hareket görebiliriz. Daha sonraki hedef zaten on üç bin dokuz yüz var. on dört bin iki yüz var hedef olarak. Önceliğimiz on iki bin dört yüz ve on iki bin seviyelerinden destek görmesi. Petrolde beklentiniz nedir Zeynep Hanım? Hemen bakalım. Usoil bakalım. Usoil'de bir analizimiz vardı. Evet. Şimdi dört saatlikten başlayalım her zamanki gibi. Zaman aralığı ne kadar yüksek olursa analizlerimizdeki başarı oranı da o kadar yüksek olur arkadaşlar. Şimdi daha birkaç gün önce bir birkaç gün önce değil de geçtiğimiz haftalarda bir e, analiz sorulmuştu ve bizim için buradaki öncelikli kırılımın şuradaki kırk bir seviyesi olduğunu söylemiştik. kırk bir kırılırsa ilk hedefimizi buradaki destek bölgesi demiştik. Yeşille belirlediğimiz, daha sonra da buradaki bakın dört saatlik grafikteki otuz yedi seviyelerine kadar bir düşüş gözlemlenebilir demiştik. Çünkü düşüş trendinde burası dört saatlikte bir yatay trend yaptı ve dört saatlik yatay trendin zirvesindeydik arkadaşlar. Eğer burası aşağı yönlü kırılırsa dört saatlik yatay trendin dip noktasına, yani destek noktasına kadar bir düşüş göre, görebilirizdi. Göre, görebiliriz demiştik analizimizde. Şimdi burada aynı zamanda saatlik grafiği açtığımızda da bir harmonik butterfly formasyonu var. Gördüğünüz gibi. Ama buradaki butterfly formasyonunda alım yönünde işleme girilmez. Niye? Hemen onu da gösterelim. Fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir bölge var. Bakın sürekli aynı bölgelerde destek olmuştu. Burada da ufak bir tepkisini göstermiştik. Kırıldı. Artık bizim için burası bir direnç. Bu bölge yani otuz dokuz nokta yirmi ile otuz dokuz arası bizim için bir direnç. Burası hacimli yukarı yönlü kırılmadığı sürece düşüş buradaki dört saatlikteki desteğe kadar devam edeceğini düşünüyorum ben. Yani burada ufak bir düzeltmeye kanıp buralarda alım yapmak yerine düzeltmeden bakın buralardan satış yapıp aşağı yönlü hareketin beklenmesi daha mantıklı. Niye? Çünkü düşüş trendindeyiz. Aynı zamanda otuz yedi altmış ile otuz yedi otuz seviyelerinden de alım yönünde işleme dahil olup ilk hedef olarak otuz dokuz yirmi veya otuz sekiz seksen de diyebiliriz. Bu bölgeler ilk hedef belirlenip daha sonra da kırk bir seviyelerine kadar bir çıkış beklenebilir. Önceliğimiz destek olarak otuz yedi altmış ve otuz yedi otuz. Coil'de de hemen hemen aynı grafik var.
dört saatlik grafiği açtığımızda gördüğünüz gibi yatay trendin zirvesindeydik. Ve bakın fiyat hareketimizin sürekli saygı duyduğu bir bölgeydi. Gri ile işaretlediğimiz bölge. Artık buradan satış baskısı gelebileceğini defalarca söyledik. Aşağı yönlü harekette şu anki U K O L'deki hedefimiz otuz dokuz elli, otuz sekiz seksen beş seviyeleri. Buradan alım yönünde işleme dahil olup hedeflerimizi de söyleyelim. kırk bir ve kırk iki elli seviyelerine kadar bir yükseliş beklenebilir. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.